Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bircan Aydın. Podcast Kocaeli'ye hoş geldiniz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak düzenlediğimiz Uluslararası Spor Sempozyumunda bugün ilk günündeyiz ve çok heyecanlıyım. Bugün takip ettiğim biri var konuk olarak yanımda. Podcast Kocaeli'de bugün spor yazarı, TSYD Kocaeli temsilcisi ve Özgür Kocaeli Gazetesi editörü Metin Karan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar, merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyi, sen nasılsın?
Ben biraz heyecanlıyım. Özellikle Kocaeli'nin basın yönü, yani basın olarak spor yönüne tüm şeylere işte eşlik etmiş. Dünden bugüne tüm her şeye hakim biriyle oturuyorum. O yüzden sorularıma da hemen başlıyorum.
Tamam, dinliyorum.
Öncelikle spor sempozyumu, Kocaeli'de böyle bir sempozyum yapılması nasıl buluyorsunuz?
Yani son derece doğru ve doğal. Çünkü Kocaeli potansiyel olarak bunu yapmaya ve bunun gereklerini yerine getirmeye hazır bir kent. Bu konuda her türlü hazırlığa sahip. Dolayısıyla bunun yapılması son derece doğal ki zaten spor anlamında sadece futbol olarak değil, sporun tüm ayaklarıyla Kocaeli Türkiye genelinde, hatta uluslararası düzeyde başarılı sporcularıyla, spor etkinlikleriyle ön plana çıkmış bir kent. Dolayısıyla bunu hak ediyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde bunun yapılması da son derece mantıklı ve alkışlanacak bir girişim.
Bir de şeyi merak ediyorum. Basın sporun gelişmesinde dünden bugüne ne gibi yönlendirmelerde bulundu, ne gibi katkılarda bulundu? Dün neredeydik, bugün nasıl? Bunu merak ediyorum.
Bu biraz da karşılıklı. Çünkü kentin dinamikleriyle ortaya çıkan tabloya Kocaeli basını da sportif anlamda o da kendini geliştirdi, yön buldu. Bizim gazetenin kuruluş yıllarında 1975 yılından itibaren spora, özellikle Kocaeli Spor'a sahip çıkan bir yayın anlayışı hep ön plandaydı. Dolayısıyla bu kentin insanı, gazetenin okurları da sadece bizim için değil, yayınlanan diğer gazetelerde aynı kentin temsilcilerinin sesi olarak yayın yaptıkları süre boyunca okurlar da bir taraftar olarak bu spor etkinliklerine haberdar oldular ve spora, kentin bu çalışmalarına katkı sundular. Dolayısıyla gazetelerine de sahip çıktılar. Böyle bir girift bir ilişki söz konusu.
Şimdi sizinle daha önce sohbet etme fırsatını da bulduğum için sahada dün işte Kocaeli Spor'da geçmişte sahada da bulundunuz. Önemli maçlarda da yer aldınız. O günün heyecanını bize biraz anlatabilir misiniz? Unutamadığınız bir maç veya bir hikaye var mıdır?
Ya hikaye tabii çok var. Şöyle söyleyeyim. Şimdi ben olaya tabii biraz gazeteci açısından bakıyorum. Gazeteci olarak biz göreve başladığımızda hani bu işin en birinci basamağından başladık. Spor muhabiri olarak çalışanların yanında yaptıklarını gözlemleyerek ilk etapta amatör maçlara giderek bu işin içine girdik. Yani şimdiki gibi hemen işe başladın, direkt Kocaelispor maçına giden birisi o dönem hiç olmamıştı. Çünkü önce sahanın tozunu, çamurunu, karını yiyecektin. Dolayısıyla önce bunun mihenk taşı amatör maçları oluyordu. Biz amatörlerden başlayarak kademe kademe geldik. Ama Kocaelispor'da ayrı bir şey. Benim büyük bir şansım, Kocaelispor'un ilk şampiyonluğu yaşadı 1979-80 sezonunda. Ben yani şu anki Kocaelispor'un muhabiri diye düşünüldüğünde o pozisyondaydım. Kocaelispor'un bütün maçlarını takip ettim. İçeride dışarıda. Dolayısıyla o şampiyonluğun her 90 dakikasının güzelliğini, heyecanı, maç sonucunun başarısının sahip çıkan kentin bir temsilcisi olarak gururla takip ettim. Çünkü çok güzel bir şeydi. Son derece başarılı giden bir ekip var. Sen de onu takip ediyorsun. Her maçtan galibiyete ayrılıyorsun. Mesela biz öyle bir şeydi ki deplasmana kente gittiğimizde deplasman takımı sahada bırak galibiyeti bir beraberliğin bile büyük başarı olduğunu bilerek karşımıza çıkardı. Yani sahada da dışarıda da o üstünlüğü hissettirmek gurur vericiydi. Ben onu doya doya yaşadım. Benim için güzeldi yani. Ama onun dışında üzüntülerini de yaşadık. Şimdi Süper Lig olarak değerlendirilen eskiden Birinci Lig'di. Birinci Lig'de oynadığımız ilk sezondaki küme düştüğümüz maçı hatırlıyorum. Fenerbahçe maçıydı. 1-0 öne geçmemize rağmen 2-1 mağlup olduk. Ve Fenerbahçe stadından İzmit'e dönüş bizim için tam bir kabustu. Yani en büyük üzüntü yaşadığım maçlardan bir tanesiydi. Büyük hayal kırıklığıydı bizim için. Tabii ondan sonra daha büyük başarısızlıklar oldu ama sonunda da gurur veren bir başarıyla isim değiştirmeden Kocaelispor'un tekrar Süper Lig'e çıkmasına tanıklık ettik.
Peki bugün heyecanınız nasıl?
Ne anlamda?
Kocaeli spor basın işte bu kadar.
Ya şöyle söyleyeyim, yani ben tabii o eski daha güzel günleri yaşadığım için şu günler için bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Bir gazeteci anlamı.
Daha mı heyecanlıydınız o zaman?
Ya o dönem azdı, özdü. Dolayısıyla daha heyecan verici bir durum. Yani basın olarak gazetecilikte yaşıyorduk. Şu anda artık o pek heyecan yok. Yani o zaman koşturdun çünkü yokluklar arasında, teknolojik imkansızlıklar arasında o başarı haberlerini duyuruyorduk.
Herkes ya radyodan dinliyordu o zaman Kocaelispor maçlarını ya da bizim gazeteden takip ediyordu. Dolayısıyla yani bir maç sonucu ben gazete almak için insanların çocuk parkında gazetenin önünde kuyruk olduğunu biliyorum. Yani adam haber almak için en ayrıntı neymiş, çünkü radyoda direkt olarak anlatıyor. Ama Kocaelispor açısından görmek, Kocaelispor açısından neler yapıldığını hissetmek için insanlar gazete okumak istiyordu.
Evet.
Dolayısıyla baskının bir an önce çıkıp ellerine ulaşması istedikleri zamanı bekliyordu. O zaman güzeldi. Şimdi zaten gazeteye fırsat kalmadan televizyondan görüyor, dijital yayında cep telefonundan takip ediyor, sosyal medyadan takip ediyor.
Dijitalliğin, evet.
Dolayısıyla her türlü karışıklığı, kavram kargaşasını da beraber görebiliyor. Ama yazılı basına kalmadan sosyal medyadan zaten istediklerini alıyor, ulaşabiliyor.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, bu organizasyonların kent sporunun gelişimine, çeşitlenmesine, insanların daha keyifli sonuçlara ulaşması konusunda çalışmalara katkı sunacağını biliyorum. Hem bilimsel olarak hem sportif anlamda güzel bir organizasyon. Tüm temennim Kocaeli'nin spor anlamında daha da ön plana çıkması, uluslararasında sesini daha yaygın biçimde duyurabilmesi. Bu potansiyel de bizde var. Yakın gelecekte buna da ulaşacağımıza inanıyorum.
Bizimle bu atmosferi paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğin için. Hele ki sen de karşılıklı yayın yaptığımız için.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Podcast Kocaeli yeni konuklarıyla.